Bravo.
Teşekkür ederim. Gururluyuz. Bu başarıyı ilk bizim yaşamamızın, yaşamamızın mutluluğunu yaşıyoruz. Çok mutluyuz. Sonra yıl sonunda Dünya Şampiyonamız var. Aynı madalyayı orada da kazanmayı hedefliyoruz. Ee, büyük hedef olarak da Olimpiyat oyunlarında madalya hedefliyoruz. Bir hedef koyup ona sonuna kadar inandık ve en sonunda tüm ailem, takım arkadaşlarım, antrenörüm hep birlikte başardık.
Öyle oldu. Cimnastikte şu an altın tarihimizi yaşıyoruz. Özellikle İzmir altın tarihini yaşıyor. Ben emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum. Bu bir ekip işi. E, kulübünden, sporcusundan, ailesinden hepsi bir ekip işi. Güzel bir çalışma var. E, gayretli çalışmalarından dolayı tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hepsinin bir hedefi var. Türk bayrağını en iyi şekilde dalgalandırmak. Kardeşimiz ülkemizin gururu oldu. Milletimizin gururu oldu. İnşallah e, olimpiyatlarda da diğer sporcularımız e, az kaldı süre başarılar getirerek Türk bayrağını hak ettiği yerde en iyi şekilde dalgalandırmaları bizim büyük bir hayalimiz. Emek harcayan herkesi tebrik ediyorum.
İzmirli sporların özelinin dışında Spor Bakanlığımıza, Cimnastik Federasyonumuza, İl Müdürlüğümüze, Spor Kulübü'ne çok teşekkür ediyoruz. Bu bir ekip işi, bu bir takım işi. Ee, Bakanlığımızın Olimpik ve T O M proje kapsamında kurmuş olduğu sistemle çocuklarımız e, yavaş yavaş madalya almaya başladılar. Biliyorsunuz e, Tokyo Olimpiyat Oyunları var. beş sporcuyla katılacağız. İnşallah iki bin yirmi dört olimpiyatlarına trambolin e, olimpiyatlara katılan sporcularımız olacak. Ve artık trambolin de e, madalyaya aday branşlar içerisinde. Ben tekrar sporcumuzu, kulübünü, e, il müdürlüğümüzü e, kutluyorum başarılardan dolayı. Teşekkür ediyorum.
Bir buraya bakabilir miyiz çocuklar? Evet.
Buraya bakabilir miyiz?
Şu anda çok heyecanlıyım ben de zaten. Ee, bu gururu, bu sevinci yaşattığı için önce kızıma, sonra camiaya, federasyona, herkese, emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. Zaten konuşacak durumda değilim şu anda. Her şey için teşekkürler, sağ olun.
Büyük ülkemiz adına, bizim adımıza, yani İzmir'imiz adına gerçekten çok mutluyuz. Ülkemizde böyle bir tarihi başlangıç yaptığı için kızımızla da gurur duyuyoruz. Sporda da son dönemlerde diğer abilerinin aldığı başarıları örnek alarak kızım çalışmalarına daha da fazla gayret ederek devam etti. Partneri Ceren'le birlikte tarih yazdılar. Tebrik ediyorum. Çok gururluyuz. Çok mutluyuz.